Ey genç adam, dava sana emanet. Umut bu ışık sende elbet. Yürü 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 kaldığın yerden.
Yani burada 1 liraya, 1,5 liraya satılan limon diyelim Ankara'da markette 8-10 lira. Ya da burada 2 lira olan mandalina, portakal orada 8 lira, 10 lira. Bunlara da mutlaka bir çözüm bulunması lazım. Yani burada üretici ve tüketici mağdur ediliyor. Aradaki simsarlar maalesef ki maalesef çok fahiş fiyatlar kazanıyorlar. Onun için bu engellenmeli. Asıl üretici kazanmalı, tüketici de uygun fiyattan pazardan ya da marketten Türkiye'de yetişen ürünü alabilmelidir. Bu sağlanmalıdır. Döviz yükseldi, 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 yükseldi. Fiyatlar da ona orantılı olarak yükseldi. Şimdi döviz düştü. 18 liradan 10 lira bantlarına geldi. Ama diyelim ki 18 liraya olan bir ürün henüz fiyatı daha 10 liraya, 11 liraya gelmedi. O zaman gerekçe olarak neyi söylüyorlardı? Dövizdeki yükseliş söylüyorlardı. O zaman döviz düştüyse o fiyatlarında ne olması lazım? Aynı oranda akaryakıttan başlayarak diğer ürünlerin de doğalgaz fiyatlarının da, elektrik fiyatlarının da, efendim işte diğer fiyatlarında buna orantılı olarak düşmesi lazım. Henüz bunu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Var, hafif bir düşüş var ama henüz istenilen seviyede değil ve işte 5 büyük markete fahiş fiyatla ürün sattıkları için, gerekli indirimleri yapmadıkları için cezalar kesildi. Gerekiyorsa bu cezalar daha da artırılmalı ve vurgunun, kara borsanın, fırsatçılığın mutlaka önüne geçilmeli. Vatandaşımız vurgunculara, soygunculara ve fırsatçılara ezdirilmemelidir. Devlet böyle ekonomik sıkıntı çekerken, maliyemiz, vatandaşımız bu kadar pahalılıkla boğuşurken acaba 645 trilyonun 5 siyasi partinin kasasına girmesi doğru mudur? Vicdan mıdır? Hadi Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener, almayın bu sene bunu, almayın, hazinede bırakın.
O tablet alamadığını iddia ettiğiniz çocuklara tablet alınsın onunla. İşte zordaki çiftçimize dağıtılsın. Esnafımıza dağıtılsın. Kendi cebinizden vereceğiniz para da değil. Devletin verdiği para. Devletin verdiği paradan dahi fedakarlık yapamayanlar, bu kendilerine söylendiğinde kulaklarını kapatanlar samimi değildir ve bu dertlerin hiçbirisine çare olamazlar. Bu üzücü olaylardan bir tanesi de dün birkaç gün önce Gaziantep'te bir kız çocuğunu pitbull köpeği parçaladı adeta. Gerçekten ne kadar, değil mi, üzüntü verici bir şey. Yani siz büyütüyorsunuz, şey yapıyorsunuz, birisinin keyif için taşıdığı bir köpek geliyor, sizin çocuğunuzu parçalıyor. Yani ve maalesef biz nasıl bir toplumumuz içinde nasıl böyle insanlar yetişti ki, yani sanki saldırıya uğrayan kız çocuğu değilmiş gibi site yönetimi sırf bir kamuoyuna yansıdı diye babasını işten çıkartıyor. Allah'tan ki Sayın Cumhurbaşkanımızın olaydan haberdar olması ve onun girişimleriyle şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde işe başlayacak. Ama bunlar kabul edilebilir bir şey değil. Bunlar kabul edilebilir bir şey değil ve toplumumuzun öncelikle bu insani değerleri, ahlaki değerlere, inancımıza ve kültürümüze sahip çıkmalıyız. Bunları yaşatmalıyız. Rabbim mahcup eylemesin diyor. Siz misafirlere ve katılımcılara tekrar şükranlarımı sunuyor. Allah'a emanet ediyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla diyorum.